MIPIM'in açılış gecesi en önemli şeyi, e, diyeyim, buradaki bu program en önemli program. Biz de geçen sene de sponsorluk yapmıştık ve bir Türk firmasının sponsor olması çok önemli. Buradaki amacımız e, algıyı Türkiye'deki, öyle mi? Ama böyle duyurabiliyorum herhalde, şey yok. E, Türkiye algısını pozitif anlamda ilerletmek. Burada Alkaş'ın çok önemli katkısı var, Ali Beylerin. Biz de bu konuda katkı sunmayı her zaman sürdürmek istiyoruz. Çünkü bu en büyük organizasyonun bir tane şirket sponsor oluyor. Onun da sadece nef olması değil, sonuçta bir Türk firma olarak algılıyorlar. İsimde, hani akılda kalan isim Türkiye oluyor. O yüzden bizim çok önemsediğimiz bir organizasyon. Bu sene tekrar bunu yapıyor olmaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Ee, MIPIM bu sene herhalde biraz daha kalabalık ve yirmi beşinci yılı. Ee, sonuçta bu anlamda dünyadaki en önemli organizasyon bu. Burada görünüyor olmak hem bizim için, ülkemiz için, diğer katılımcılar anlamında da çok önemli. Ee, sabah işte kentsel dönüşüm e, konuşma fırsatımız oldu ve bu konuşmada da şunu gördük, onu da paylaşmak isterim. Ee, gerçekten bizim algıladığımızdan çok daha olumlu algılıyor yabancılar bizi. Orada da biraz her seferinde tabii bunu görüyoruz. Bir noktada kendimize de biraz haksızlık yapıyoruz. Tabii ki e, içeride veya farklı şeyler oluyor olsa da yabancılar yatırım anlamında e, iştahını benzer seviyede koruyorlar. Çünkü daha uzun vadeli bakıyorlar. Bugün panelden sonra birçok e, yatırımcıyla bir araya geldik. Yine gün içinde de aynı şekilde Türkiye hala önemsedikleri ve yatırım yapmayı planladıkları bir ülke. Birçok randevular aldık ki geçen sene burada tanıştığımız farklı tasarımcılarla bu sene üç tane projemizi yaptık. Aslında buradaki tasarımcılardan yarışmaya davet ettiğimiz, bizim eski tasarımcılarımızı da davet etmiştik ama kazananlar onlar oldu. MIPIM'in aynı zamanda sadece yatırımcı anlamında değil de böyle bir katkısı da oluyor. Buradaki fuara katılırken bir şeyde amacımız da aslında daha sonra lanse edecektik. Fakat satışlar hızlı gittiği için e, Nisan ayında lansmanını yapmayı düşündüğümüz Ataköy projesini böyle küçük küçük buradaki tasarımcılara ve şeylere gösterdik. Çok iyi bir proje hazırladık. Ona inanıyoruz çünkü çok hazırlandık. Gerçekten de çok güzel yorumlar alıyoruz. Çünkü hem de burada aslında pre-lansman olmuyor ama sadece bir fikir almak oluyor. Çok olumlu geri dönüşler aldık. Ee, bunun dışında işte önümüzdeki dönemde o lansman olduğu için ve yine ondan sonrasında da işte İŞGEO ile geliştirdiğimiz Topkapı projesinin şey olduğu için böyle çalışmalar yapıyoruz bu sıralar. Burada şöyle bir şey de benim aklıma geldi. Geçen seneki bu açılış gecesi sponsorluğundan dolayı Yani birçok insan yine mi işte bir e, işte Türkler sponsor oldu yani veya yani bizi hatırlayanlar da var oldukça fazla ama yani bunun önemi inşallah gelecek sene de böyle bir şans bulabilirsek, çünkü başka bir burada herkesin bir araya geldiği başka bir ortam olmuyor ve MIPIM'de gerçekten hani yirmi bin üzerinde katılımcının olduğu, üç binden fazla C E O'nun ve genel müdürün bulunduğu bir ortam, böyle insanları bir araya getirmek başka türlü zaten fiziken imkansız ve onları böyle bir yerde ağırlamak da tabii çok önemli. Burada şunu gösteriyorsunuz, gerçekten ülkeniz adına bir duruş sergilemiş oluyorsunuz. O yüzden de bunu anlatmak da aslında amacımız. Geçen sene de çok iyi oldu. Şimdi buralarda kapılar açıldığında insanlar burada işte gece bir vakte kadar sürüyor. Çok güzel bir ortam oluyor.
Ee, burada en önemli unsurlardan iki tanesi, Türkiye'de hiçbir zaman tapu delinmedi. Osmanlı'dan beri bu zamana gelen tapular dahi delinmedi. Ve Türkiye'de hiçbir bankada e, murisinin parasını ödememezlik etmedi. Banka ödemediyse bile devlet ödedi. Dolayısıyla bizim bunu buradaki yatırımcılara anlatmak adına, Türkiye'de olan bitene karşılık e, bizim bu sektörün faaliyetine devam edeceğini anlatması bakımından e, Erdem Bey Nef'i e, bence burada bu şekilde sponsor e, ederek Şampiyonlar Ligi takımı olduğunu gösterdi. Çünkü burası gerçekten de hani Hıncal Uluç'un deyişiyle annemizin ligi değil, burası Şampiyonlar Ligi arenası. Dolayısıyla bizden de uluslararası şirketler çıkabildiğini gösterebilmek bakımından ben hakikaten e, şahsım adına, Alkaş adına, ülkem adına çok teşekkür etmek istiyorum. E, hatırlayacaksınız belki dört beş sene evvel Zorlu'yu burada bir e, sponsor, Rönesans'ı şey yapmıştı. Dolayısıyla Türkiye'de daha fazla böyle şirketin çıkmasını sağladığımız takdirde sizlerin de bu konuları duyurmaya katkınız sayesinde inşallah daha iyi gideriz hep beraber. Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz çok. Gerçekten.
Erdem Bey, Amerika'nın dışında da böyle teklifler aldınız mı? Yurt dışında e, burada da proje yapalım diye birlikte hareket edebileceğiniz teklifler geldi mi başka ülkelerden?
Biz Foster'la çalışmaya başladığımızda üç sene önce on iki ayrı şehir için teklif almıştık. Tabii bu bir senelik süreçti. Tabii o zaman daha Türkiye'de yapacak çok şeyimiz olduğu için sadece öyle tanışma görüşmeleri yaptık ama yani Hong Kong, işte New York, Berlin, işte Rotterdam, Londra, böyle birçok şehire ilişkin. Çünkü Foster'la çalışan bu büyük developerlar bizim bu sistemleri çok şey olmuştu ve şöyleydi teklifleri, yani siz patentli şeyleri getirin, yani Folto'mu, Folt Office'i yaptığınız şeyleri getirin ve, e, işte tasarımlarınızı getirin. İşte co-development yapalımdı. Şimdi tabii bunu her yerde yapmak bir anda çok da şey değil. O yüzden böyle biz en çok Amerika'daki tasarımcılarla çalıştığımız için ilk başta orada başlayacağız. Ki yani aslında zorluk anlamında da önemli bir yer. Ondan sonra tabii amacımız bunları başka yerlere yaymak.
Böyle hedef hedef ülkeniz var mı?
Şu ülkede şu şehirde gelin.
Bu yani mesela Almanya ile hala görüşüyoruz işte. Ee, İngiltere ile görüşüyoruz yani Londra için ve Berlin için öyle söyleyebilirim ama bunlar hani oradan daha sonra gelişecek. Zaten bu ilişkiler böyle bir iki yıl alıyor sürdürülmesi. Ama yani inşallah mesela önümüzdeki yıl bir başka ülkede de yapmaya başlayacağız. Öyle bir hedefimiz de var. Yani olgunlaştırdığımız görüşmeler de var. İnşallah o noktalara da gelecek ve birlikte o anlaşmaları yaptığımız için oralara gidip sadece şunu göstermek istiyoruz. Türkiye'de yapılan işler aslında oradaki en pahalı projelerde bile veya kendi adıma söyleyebilirim, bizim yaptığımız işler adına ne kadar hani farklı ve ne kadar aslında yani ona göre çok daha zengin bir ürün sunduğumuzu size yerinde göstermeye çalışacağız. O da aslında hepimizin değeri anlama açısından, ülkemizdeki yapılanların değeri açısından, anlaması açısından hepimiz için çok önemli. İnşallah o anlaşmayı yaptıktan sonra birlikte oralara gitmek istiyoruz.